Destroyer kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bu sefer ekibim ile beraber yargı dağıtmaya geldik. Nova'ya atladık fakat şu anda düşmanları arıyoruz. Hemen bir loot seri bir şekilde yapacağız arkadaşlar ardından.
Sallaya sallaya gidiyorum. Adam varsa harbi söverim.
Yo bana ne?
Belki de vardır. Ama bize var dendiği.
Aynen.
Evet bize var dendi.
Bize var dediler.
<laughs> O Nilüfer var ya.
4x buldum, atabilirim.
Yok.
Nilüfer lan.
Benim.
Sende bundan var mı?
Ona çok takılıyorlar ya.
Yaktır ki.
Filmci olmuş.
Hehehehe diye gülüyor ya bir de.
<laughs>
<laughs> Onu bence bilerek yapıyor ya.
Geliyorum abi.
Destroyer. Bunda senden var mı? Yoktur ki.
<laughs>
<laughs>
Aslında var ya, şöyle sağlam bir çatışma anını geçenlerde attım yani Kurtlar Vadisi'nin müziğini.
Fena.
Onu
Oğlum 4x buldum.
<laughs> Kurtlar Vadisi'ni koymuş arkaya.
6x buldum.
<laughs> aynen ya. Fahri var ya, o dedi de efsane oluyor diye. Gülme krizine girdik yine.
Kurtlar Vadisi.
Fahri abi de mi YouTube'a başladı şimdi? Fahri abi de mi YouTuber şimdi?
Valla video çekiyor arada o da ama YouTube'da pek şey değil yani, öylesine çekiyor ya. Ne yapıyor bilmiyorum. Yani montajla falan uğraşıyor galiba. Arada.
Lan.
Hmm.
Ama beni dinlemedin, dinlemedin, dinlemedin ya.
O bizim çektiğimiz videolarda oldu Ahmet abi. Seni kulübeye vesaire sıkıştırdığım yatıyor değil mi?
Ahmet abi ne iş yapıyorsun? YouTube.
Garsonluk yapıyorum.
Babayım.
<laughs> Tabi bazen öyle diyorum soranlara. YouTuber'ım diyor. Ne iş yapıyorsun diyor. YouTuber'ım diyor. Aylık ne kadar kazanıyorsun? Yani o kadar kazanıyorum diyor.
3 milyar.
Aslında 3 milyar kazansam var ya, günde belki 2-3 video atarım o. Ya daha önceden hani
Tamam at ki olsun değil mi?
Ben
Atarsan olur yani.
20 bin video atarım.
aslında emeğin karşılığını alamayınca hevesi kalmıyor insanın normalde.
Mantıklı.
Değilse
Hevesi kalmıyor ama zorlarsan neden olmasın?
Aynen.
yani orası da öyle de. Pes etmeyeceksin ya, değil mi aslında?
Yani tabii ki.
Buraları koyma mesela. Şu an hani videonun başının ilk 3 dakikasını koy, sonra böyle arabaya bindiğimizde devam etsin.
He, koyacak bir şey yok böyle.
Aynen. Şöyle boş, sadece boş boş durduğumuz yerlere şey yaparız mesela.
Sohbet, muhabbet.
Tuş çalışmadan.
Derder, şamata.
Bu ne lan?
Arkadaşlar sizde de şöyle bir sıkıntı oluyor mu?
Hadi gidelim. Burada araba var.
Mesela çatışma anında heyecandan veyahut da farklı bir şeyden dolayı
Araba?
Gel gel.
Geliyorum.
Bekle lan şuralara bir bakalım. Öbürlerini al sen. Kim bu? Öbürlerini al. Şerefsiz loot'a nasıl koşuyor?
<laughs> Siz de mesela CTRL'ye yanlışlıkla basıyor musunuz hiç?
Sen adam olmazsın ha.
Beyler 6x atabilirim.
6x alırım ben. 4x atarım yerine.
Gel. Gel neredesin, gitme.
Geliyorum bekle.
Gel.
Ömer tam loot gözü.
Attım bu.
Şerefsiz ya.
Saf.
4x attım buraya.
Çağrı neydi lan?
4x attım buraya.
4x var. Ahmet abi 4x istiyor mu?
Alayım ya. Keskin nişancıya falan
Lan de geri dön, geri geri geri.
Şerefsiz.
geçersem.
Dön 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 kaptan.
Sniper bulursak güzel olur ya.
Bu arka arka gitmiyor ya.
Bu arada tam olarak lootladık mı burayı?
Al al. Bende yer yok.
Loot da burada, hadi gidelim. Aha hadi şimdi Burak.
Hadi bakalım. Fişek atmışlar önümüzde.
Güzel bir şey.
Tamam başla şimdi fişeğe basacağım. Devam et.
Bende iki tane tuzak var.
Evet arkadaşlar
Tamam.
Bende iki tane tuzak.
falan da tamam mı?
Tamam. Onu başında dedik artık ya. Artık normal anlatıma geçtik yani.
Hayır hayır. Evet şu an fişeğe baskın yapıyor falan.
Şimdi Rush'a. Ha, 250 de
Ege sen Barış
Rush'a hazırız
drop bu arada.
Bıra'yı izliyor musun?
de. Rush'a hazırız de.
Evet, Rush'a hazırız arkadaşlar.
Sen Barış Bıra'yı izliyor musun?
İleride araba var.
Adam bilmiyor.
Bize doğru geliyor.
Oha. Oha.
O Duvuz'un hareketini yaptım.
Koca ayı devrildi lan.
Selamünaleyküm. Bu ne oğlum, adamı unutuyor la yazık. Şunu patlatak.
Yazık ya.
Adam gavur tohumu gibi şey yaptı.
Valla Duvuz'un
Beyler benim de işaret fişeğine basıyorum.
Kaç kaç.
hareketini yaptım lan valla.
Şunu patlatak.
Beyler burayı terk etmemiz lazım.
Kim aldı?
Binin hadi benim.
Let's go let's go let's go. Kim vurdu adama?
Ben vurdum ben.
Ben vurmadım.
Çağrı.
Arabaya şey yaptım bir de.
Ha, yok.
Aa, adamlar var önümüzde, sağımızda.
Aa.
Aa,
Lan lan. Lan ya ben
bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Lan önümde niye duruyorsun ya? Of,
Tamam.
Aldım aldım.
arkada da atlayamadık ya.
Oh.
Tamam. Sakin.
Bizi tutun beyler hemen.
Ahmet abi tut Ahmet abi.
Helal.
Tamam, sakin aldık.
Abi önünde niye atlıyoruz ki ya, onu anlamadım ben. Arka tarafında atlarım diye düşündüm. Yine hedef tahtası gibi önünde atladık ya. Ama
Ben gittim ya.
Abi o da senin sorunun. Biz durmadık yani. O da senin sorunun. Artık bana suç atamazsın. Ben en doğru şeyi yaptım.
<laughs>
Vallahi artık suç atma.
Yo yo, sana suç atmıyorum zaten de.
Söverim.
Hayır, ben arabanın
Severim diyor.
Vallahi çok iyi yaptım bu sefer.
solunda değildim sanki ben ya.
Hedef tahtası gibi deyip durma.
Abo.
Oğlum M4 yok mu ya?
Dur benim şuradan bir şey.
Ege bak şurada Oğaz vardı oğlum. Nerede? Gerizekalı.
Boğazı alsana.
<laughs>
Marked a location.
<laughs> Da içeri fişe atmışlar bassak da öyle.
Marked a vehicle.
Adamlar fişeği tutladı bile ya. Bak bak Ahmet abi hemen yani çok geç yapıyorsunuz acılar vurdu.
Hadi gidelim. Yok yok.
Ömer bin bin.
Hadi hadi hadi. Geldim.
Mermi almam lazım diyor.
Lan. Bas. Ege öyle bir daha yapma lan.
Can...
Hep ben düşüyorum ya. Hep sağlı sollu
<laughs>
Bu
düşüyorum.
Ya loot'ta tabii eğlenmeyeceksin de mesela.
senin mallığı. Bir tek bir çağıyla sağlamış.
Dur dur.
Çok enteresan bir şey oldu lan demin.
Artık ben... Aynen.
Kapla vurduk adamlara yani. Bu kadar basit.
Ege keşke Uaz alsaydın ya. Hem yakıt al hem bu çok tatlı.
Ya açık ya.
Benzin az bunun.
Şu fişeğe bir şey yapalım da.
Çek nerede?
Nerede?
Kompansatör bulursanız haber edin beyler.
Burada bir yerdeydi ya.
Burada şey var ha.
Tamam.
Geçemez.
Heh, durabilirsin burada. Dur dur dur. İçeride adam kulübeye girdi.
Aa, adam var, adam var, adam var,
Aa adam var
Someone has been here.
adam var.
adam var.
Tamam bin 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 bin.
Allah.
Hacı niye dağıldınız?
Beyler binmenize yakındayız zaten şu an.
Arabayla gideceğiz ya.
Arabaya gerek yok.
Canı bir bir bir.
Watch out!
Kulübe canı bir. Bomba atın.
Tamam bekle.
Bomba bomba. Helal. Yandı.
Aa, ev var, ev var. Baydım.
Rush deyin abi oraya hemen. Evin içine.
Kulübeye dikkat.
Aldım.
Bitti.
Değil mi?
Bomba var mı bomba?
Bitti bitti.
Bitti.
Elinize sağlık.
Vay gerizekalı ya. Elim bokuna karış.
Lan. Tamam.
M249'u alıyorum. Aha MK.
M239 o zaman ben alıyorum.
Tamam. Attım buraya 556 bir sürü. 4x attım.
Ben de 762 attım.
Güzel.
Lan dur.
Bir sniper var mı arkadaşlar?
Bu ne yapacağız ya? Hadi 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 sana gidelim.
O 8x çok iyi.
Sniper yok.
Hadi gidelim.
Sniper yok mu be? Tamam. Sıkıntı yok. Bir sniper olsa bir şöyle bir manyak olur valla.
Al vuramadı beni Allah'tan ya.
Bir dakika bir dakika geliyorum. Benim
Benzin yok mu ya?
bir şey almam lazım. Aa bende bir tane varmış var. Var var bende benim. Basıyorum. Haberin olsun ha.
Bas.
Bas.
Bırakma araba. Aa bas.
Keskin nişancı isteyen varsa 8x atarım.
Bende mini var.
Aynen. Bende de var 8x bu arada.
Bende kar var 8x.
Ege kırmızı alana girme ya. Kırmızı alana girme.
Ahmet abi M4 ile kar takas ederim 8x artı.
Tamam.
Bas.
At.
Niye durdunuz?
Araba geldi arkamızdan.
Aa, araba geldi.
Bin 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 bin. Hadi hadi gidelim gel.
Bas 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 bas.
Bin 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 bin.
Bir başlayalım bir.
Ya bir tane vurdum ben ya.
Ama kim bilir nereye kaçtı.
Çok hızlı gidiyor ya.
Kaç gitti?
Çok
Boğaz falan olaydı vururduk ya.
Eve girmiştir o büyük ihtimalle.
Ana!
Rezon.
Öleceğiz.
Bismillah.
Aşağıdan gidiyor hala bak. Ta ileride.
Marked a location.
Gidiyor gidiyor, bas bas.
Bas bas
Bas bas bas bas.
Boş ver ya.
bas bas.
Bas bas.
Ya niye dön?
Bas bas.
Yetişmez yetişmez.
Lan Ege.
İşte Ege'nin yaptığı hatalardan biri.
Red zone var, yetişmez. Yetişmez. Boşa benzin harcamayın.
Watch out!
Burada durdu durdu. Burada durdu.
Ahmet abi gel. Hay
Buradayım.
Aa yakıt buldum.
Ege'nin amına koyayım.
I got supplies.
Her Ege'nin suçuymuş. Ege'nin hatasıymış. Ege'nin amına tövbe.
Ver bakalım.
556 at da.
Kar 98.
Hem küfür ediyor hem de tövbe diyor.
Attım attım.
<laughs>
Eklenti at, 556 at.
Eklentileri attım. Ha 556 atıyorum.
Burada dikey var.
I got supplies.
Al.
I got supplies.
Lan. Ya burada dikey var işte ama.
Ahmet abi lazer falan yok mu?
Lazer bir dakika bakayım bir.
Hadi gidelim.
Oğlum oğlum.
Bende yakıt var bir tane. Ahmet abi salın.
Hadi gidelim.
O burada 556
Bakalım.
Bende yakıt var.
ve keskin nişancı falan susturucusu var.
Uzun şarjör atarım. Uzun şarjör isteyen.
Oyun kasıyor. Hemen arabaya binin.
Uzun şarjör isteyen varsa attım. 3x at.
Bin yo yo.
3x attım.
3
Araba.
Sağda araba.
Araba var.
Aynen. Takıl peşine.
Bayağı yedi. Aa atladılar.
Nasıl sekiyor lan?
Adam
Dur burada dur.
Atladı atladı.
ölüme sürdü lan aracı. Adam ölüme sürdü aracı lan.
Nerede oğlum? Helal lan.
Yo yo bitmedi.
<laughs> Nasıl bitmedi lan?
Biri daha var.
Bitti bitti. Bitti bitti bitti, aldım aldım.
Diyelim.
Aldım aldım.
Adam vardı. Göt korkusuna gitti yani. <laughs> Burada o zaman.
Durdular.
İnmeyin inmeyin inmeyin.
İnme inme.
Durdular mı?
Aa geliyor.
Geliyorlar geliyorlar.
Bir takım bir takım. Dur dur dur.
Ya keşke. Neyse.
Hani oğlum?
Orada durdular yarısında
Marked a
Aa köprünün
yolda.
location.
başında.
Aa tamam.
Bir takım.
Gelin bassak arabayla.
Biden birine bas bas bas.
Yok yok yok.
Tamam bas bas.
Tamam rushlayabiliriz. Rushlayabiliriz.
Araba nerede?
Ben uzaktan destekliyorum. Siz basın.
Oğlum bana kim vurdu lan?
Ben uzaktan
Ya Ömer
Bas
Hadi hadi
saçmalama bir.
artık ya.
hadi hadi.
Bas bas.
Zaten ne
Sağ sol yaparak gir ama. Al işte.
Oğlum ya git ya.
Aynen gir gir gir.
Yok ben gitmeyeyim. Ben loot gidiyorum. Vurun vurun. Vurun. Yapar.
Ege senin duracağın yeri var ya.
Çekil önünden çekil, bloklama. Hı.
Değil mi?
Ege senin duracağın yeri
Suya atladım ben ya.
Ya kim
var ya.
Yok yok.
atladı ya?
Patlatacak patlatacak.
Ahmet abi alsana bana
Ben aşağıya atladım mecburen.
Bitti bitti.
Ahmet abi bana gel.
Beni al beni.
Bittiler.
Tam geliyorum, yetişebilirsen geleceğim.
Tam Ömer'e top.
Bittiler bittiler.
Şurada.
Tut Ahmet abi. Satma.
Aa, hep böyle tosluyorum bir yere.
Marked a vehicle.
Arabaya cover yaptım oğlum.
Ölüyordum. Oğlum yemin ederim ben bir daha araştamayacağım ya.
Ya sizin
Bak rush yaparken
Bir daha
eşek ne suçumuz var?
sen sadece arabaya binip hemen şey yapman lazımdı.
Ahmet abi.
Aa
Bir tek biz mi
Beklemeyecektiniz.
AVM var Ahmet abi.
proyuz ya şu takımda?
Ahmet abi gel gel AVM var.
Alayım ya. Aynen.
ben
Poster lazım ya bu arada.
O değil de baktım ilk Ömer düş anasını satayım. Kimse düşmüyor. Ahmet abi de biz sağlamız sadece.
Siz sürün.
Gezmeye başladım.
Siz sürün ben sürmeyin.
geliyorum.
Yakınımıza şey düştü bro.
Watch out!
Orada. Ömer.
Ömer neredesin?
Önündeyim Ahmet abi. Buradayım. Burada nereye gittin?
Ha.
Dede ona olamaz.
Ahmet abi de körlük var ya.
Haritaya bakıyordum ya. Dikkatim dağılıyor da.
Abi şuradan bir geçsene.
Marked a location.
Tamam.
Heh.
Beyler.
Tamam işte ya.
Olay bu.
Ha şu ya.
Oy.
Elinize sağlık beyler.
Vay Ahmet abi.
Elinize sağlık.
<laughs>
Arabayı
Kapanış yap.
Hadi başta barışma gibi.
Elinize sağlık. <laughs>
Tabii ki one man squad.
Tabii ki. Tabii ki 1 2 3 4. <laughs>